Kıymetli tespih sevdalısı dostlarım merhaba. Ee, uygun gruplu bakalitlerden e, iki bin T L satış bedelli olan bir tane tamamladım. Dünkü videomda e, bin T L'lik katalinler yapacağım diye söylediydim. E, ters köşe yaptım. E, şu elime şey geldi, bakalit geldi. E, daha önce yapmamış olduğum bir renkti. E, kahverengi, böyle hafif e, saydam. E, matlığı daha fazla da e, değişik bir hamur. E, Fatih Ustam'ın e, göndermiş olduğu bakalitlerden. Dolayısıyla onu bir denemek istedim. Şöyle çevireyim. Malzeme şu arkadaşlar. E, rengi şöyle aşağıda konik geniş delim yaptım. E, şu şekilde oturması açısından. Ondan sonra yine uçları e, havşalanmış delikler. Şöyle bir çekimi var. Şu an malzeme yeni cilalı olduğu için e, biraz ele yapışıyor. E, bu çekildikçe hem e, çıtırlaşacak e, hem de o yapışkanlığı, elde yapışma hissiyatı ortadan kalkacak. Biraz emek istiyor. E, şöyle sıfır e, frenimiz var. Şöyle bizim çok sıkı olmayan e, bir şeyimiz, sikkemiz. Şöyle kısa, kibar, e, görmeye alıştığınız hitamemiz. E, şimdi bu malzemede şöyle bir şey var. E, şimdi tabii kamera altında daha net belli oluyor. Şöyle görüyorsunuz izler. E, çok fazla iz bırakıyor dostlar. E, mesela cilayı diğer malzemelerdeki gibi cila almadı şey, e, habbeler. E, farklı bir e, yapıya sahip. Yani bakalitler de e, kendi içlerinde farklı tepkimeler e, veriyor. E, kendine has e, özellikler taşıyor. E, mesela diğerlerinde de şöyle deliklerde e, havşa açma işlemi yapıyorum ama bunda görüyorsunuz. E, bir de e, ince zımpara geçtiğim halde izler hala belirgin. E, cilayı attım gerçi şey ama işte çok da atıp malzemeyi yakma tehlikesi var. E, ondan sonra mesela şöyle bakın, şeffaflık belli oluyor şurada imamede. E, bu daha şeffaftı. E, çünkü şeffaf delim yaptım. E, Ama sonradan böyle gördüğünüz gibi buğulanmaya başladı. E, o da hamurundan kaynaklı. Genelde buğulanma e, ucun ısınması neticesinde e, oluşan bir durum. E, fakat e, benim çalışma stilimde ve kullandığım yağda e, ısınma ihtimali yok idi. E, buna benzer bir mavi morlu bir e, sipariş çalıştıydım. Hatırlayanlar vardır videolarımdan. E, Ömer Faruk kardeşim. Ona da mesela e, şeffaf delim yaptım. E, onda da hakikaten hassas yapıyorum yani. Yavaş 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 e, delme kesme yağı ile, yani öyle bebe yağı falan kullanmıyorum. E, bildiğiniz delme kesme yağı ile, özel bir yağ ile o işlemi yapıyorum. E, onda da çok güzel şeffaf çıktı. Fakat sonradan onun da içerisi buğulaştı. Hatta e, fotoğraf gönderip takıldı bana. Ustam keşke şeffaf delim yapaydın diye. E, bunda da şimdi aynı durum söz konusu. E, aynı çalışmayı farklı tesbihlerde de yaptım. Onlardaki şeffaflıkları da gördünüz. E, lacivert yaptıydım gene morlu e, harici. E, en son yaptığım tesbihlerde o satılanlardan. E, onda da mesela şeffaf delim. Onda bozulmadı. E, hamur fark ediyor. Bundaki hamur da o dün bahsettiydim. E, yumuşama yapan hamur dostlar. Yani milde e, işlemesi gerçekten zor. E, sürekli bir suyla soğutup e, o şekilde çalışmak gerekiyor. E, değişik bir hamuru var. Yani e, onda ben diyorum ya, ya fırınlama süresini düzgün tutturamıyorlar. E, erken çıkartıyorlar. E, çünkü güncel döküm malzeme bunlar. Hani çok eski değildir. Belki e, bir yıl dinlenmiştir. Belki iki yıl, belki daha fazladır. Yani Fatih Usta'dan e, gelmesi sebebiyle belki biraz daha dinlenmiştir ama e, ilk yapım aşamasındaki fırınlama süresi e, eksik kalmış diye tahmin ediyorum. E, çünkü bu tarz malzeme döken e, bir yerden almış olduğum bir malzeme aynı e, tepkileri verdiydi. Oraya sorduydum. E, fırından erken çıkartmış olabiliriz ustam dedi. E, ona dikkat edeceğiz dedi. E, hani hem e, feedback vermek istedim. E, yaptıkları işte e, bu tarz kusurları düzeltmeleri adına. E, Dolayısıyla oradan e, bu izlenimi paylaşıyorum sizinle. Yani fırınlaması e, yeteri e, uzunlukta olmamıştır diye. E, şey anlamında e, herhangi bir sıkıntı yok. Yani malzemeyi yaktığınızda havai fişek gibi çatır çutur e, etrafa şey atıyor, alev almıyor. E, fakat e, atıyorum şeyi yaktınız, şöyle bastırıyorsunuz, bastırdığınızda esniyor. E, esnemiyor olması lazım. Hatta şu bir durdurayım şurayı. Bir çakmak alıp geliyorum. Evet dostlar, şöyle görüyor musunuz attığı kıvılcımı? Fenol kokusu geliyor. Şimdi şurada görebiliyor musunuz nasıl esnediğini? Gördünüz mü? Lastik gibi. Ee, bu ya fırınlamasından e, ya da içinde e, bileşken olarak kullandıkları farklı malzemelerden kaynaklanıyor olabilir. E, bu da çok güzel bir e, turuncu malzeme. E, Ömer Faruk kardeşime iki tane tespih yaptım bundan. E, iki tesbihlik ya, ya da üç tesbihlik e, daha bende malzemesi var. Bir tanesini kendime yapacağım. Bu işte çalışırken illallah dedirten, yumuşaması sebebiyle, bıçak vurdukça ısınması sebebiyle milde kontrol edemediğim, e, fakat işlem bitti, cilaya atıp ipe dizdikten sonra çok kısa sürede o kadar çıtır hale geliyor ki böyle sanki yere düşürseniz cam gibi e, çatır çatır kırılacakmış izlenimi var. E, Ömer kardeşim videolarımı izliyor. E, altına kendi tespihiyle ilgili e, şeyleri de bu videonun altına e, paylaşırsa sevinirim. E, tecrübelerini. E, hatta ona bazen böyle yedek ya da işte artan böyle parçalardan gönderiyorum. Fırınlama vesaire yapıyor. Denemeler yapıyor. Yani e, çok güzel renk alan, e, uzun, hani on yıl sürüyorsa on yıl, on beş yıl sürüyorsa on beş yıl, e, ama çok güzel e, vişneye dönecek e, bir malzeme. E, bunun da hamurunu o şekilde olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi e, şu an bile bakın iki üç bir şey yaptık. Havayla teması da var tabii. Şu an açık havadayız. E, Gittikçe çıtırlaşıyor yani. İlk sertliğine e, kavuşuyor malzeme. E, ama çalışırken e, Allah var, e, uğraştırdı. Yani uğraştırdı dediğim işte bir habbeye normalde şekil verme anlamında e, yedi sekiz dakika uğraşıyorsak bunda çarpı iki çarpı üç bazen. E, öyle bir süreler var. Hatta şöyle bir telefondan saate bakabileceğim mi? Pardon. Saat sekiz, yani normalinde e, dünkü tamamlamış olduğum tesbih beş buçuk gibiydi. E, altı gibi videosunu çektim sanırsam. E, bu da o sürelerde aslında tamamlanabilecek bir iş idi. Malzeme bu şekilde bizi uğraştırmıyor olsa idi. Ama işte e, doğal grup olsun, bu tarz gruplar olsun, e, her bir malzemenin e, kendi macerası var, e, kendi hikayesi var diyelim. E, bittikten sonra sizin elinize geçtiğinde siz tabii işin çekim keyfine bakıyorsunuz. Ama usta neler çekmiş, neler yaşamış, ne zorluklarla bu duruma gelmiş, e, hiçbiriniz bilmiyorsunuz. O yüzden ona vurgu yapayım dedim. Şöyle gözümdeki yaşları da görün karanlıkta. Devam edelim. <laughs> E, işin şakası bir yana dostlar. E, sonradan tabii e, uğraştırıyor. Ya bu ne biçim malzeme, malzeme bozuk mu diyorsunuz bilmem ne. E, ama dediğim gibi o turuncularda yaşadığım tecrübe, ilk tecrübem oydu zaten o turuncularda. E, bunda da a dedim bu da bizi uğraştıracak. E, ama işte günün sonunda bittiğinde e, keyif veriyor. Yani çekimi de keyif veriyor. E, ama işte hamurunun özelliğinden belli başlı şeyleri çok e, gösteriyor. E, çizikleri, e, belki bıçak izlerini. Benim atölyenin de aydınlatması Allah var. Şimdi çok öyle aman aman bir e, profesyonel ortam yok. E, bir de malumunuz yaş var. Bazı şeyler gözden kaçıyor. E, ipe dizdikten sonra da tekrardan söküp mile takmak çok işime gelmiyor. E, çünkü bir kere milden çıkarttığınızda e, onu da tecrübe ettiğim e, tecrübeden e, binaen anlatıyorum. E, bir kere milden çıktıktan sonra tekrardan mile taktığınızda e, yüksek olasılıkla, yani yüzde doksan beş diyeyim, o kadar yüksek bir olasılığı var. Çatlama yapıyor e, ürünler dostlar. E, yani ilk mildeyken yaptığınız neyse e, o yanınıza kâr kalıyor. E, şuradaki şu boğumları da e, şurada göstermeye çalıştım.
Şöyle imame otursun diye yapıyorum. Yani farklı bir kesim olmasına rağmen şöyle sıktığınızda orantılı bir şekil veriyor. O da işçilikte de evet uçlarda vesairelerde bıçak izlerini ya da ekipman izlerini bu malzeme çok fazla gösteriyor. İstediğimiz oranda cilayı almıyor ya da ben cilayı yanlış atıyorum, o da olabilir. Cila konusunda çok iyi olduğum söylenemez. Çünkü genelde cilasız işlem yapmayı seviyorum. Ee, bu tarz grupta dahi. Ee, elle cilalansını tercih ediyorum ben. Ee, dolayısıyla e, hani malzemenin hamuru da vesaire de e, hepsi birer etken. E, ama diyorum ya, yani e, o tarz şeylere takılıyorsanız, e, işte imame çok sade olmuş takılıyorsanız, ya öyle kısa hitame mi olur, süs yok takılıyorsanız e, tesbih alacağınız kişi ben değilim. E, ben her zaman diyorum, işin şuradan ötesi bizi ilgilendirmiyor. O yüzden zaten avuçta tutuyoruz. Bizi ilgilendiren şuradaki kısım. Ha, görselleri çok güzel olsun mu vesaire. Ee, işte şu az önce şuradan çekerken parlamada, ışıkta sanki bıçak izleri gördüm gibi <laughs> geldi. Diyorum ya, videonun altında ha, şurada bakın bıçak izleri kalmış. Ee, ki ince zımpara atmama rağmen iki bin beş yüzde bitiriyorum dostlar zımparayı. dört yüzde başlayıp bin beş yüz, iki bin beş yüz. Ee, belki zımparanın kendi izleridir. Onu da bilmiyorum diyorum ya, yani e, farklı bir hamur. Her hamur farklı tepki veriyor. Ee, şimdi hani bunlar olmasın, delikler işte muntazam olsun, cila ayna gibi olsun, burası şöyle olsun, şurada gümüş sargı olsun, burada gümüş çakım olsun, altında gümüş gizli çakım olsun, şu delikler biraz daha muntazam olsun, ıvır olsun, zıvır olsun. Ee, o zaman da işte e, işçiliği öyle beş yüz liradan e, konuşuyor olmuyoruz. Yani ödenen e, parayı göz önünde bulundurup e, istekleri ya da e, tesbih incelerken e, yapacağınız eleştirileri e, göz önünde bulundurun lütfen. E, yani tamamen e, ücret, ürün e, şeyi ki e, ben zaten o konuda açık yüreklilikle neye ne ödediğinizi size açık açık e, söylüyorum. E, evet, çok öyle lay lay lon baştan savma iş yapmamaya çalışıyorum. E, gene özen gösteriyorum. İşte şeffaf delimse şeffaf delim. Ona özen gösteriyorum. E, ama bazen işte malzeme e, müsaade etmiyor. Ya da belki malzeme aslında müsaade ediyordur da renginden kaynaklı e, belli olmuyordur. E, şu an bilemedim.
E, artık kim alırsa e, renk değişimini takip ediyor, e, şeffaflığını da takip ediyor oluruz. E, diyeceğim o dostlar. E, yani şurada ağırlıkta malzemeye e, para ödüyorsunuz. E, dolayısıyla ustaya çok fazla bir bedel ödenmiyor. E, ustaya çok bedel ödenmediği için de e, bu tarz e, ürünlerde ustanın kusurları e, çok göze batmamalı diye düşünüyorum. E, tabii ki amaç e, ucuz olmasına rağmen güzel işçilik yapmak. Dediğim gibi e, baştan sağma iş yapmıyorum. E, yani beş yüz lira işçilik veriyorsunuz, işçilik bu kadar demiyorum, Allah var. E, yine özeniyorum. E, delim yaparken özeniyorum, kesim yaparken özeniyorum, şekil verirken özeniyorum. E, yani belli bir düzende, belli bir orantıda olsun istiyorum hepsi. E, karanlık yansımada da böyle bir renk çıkıyor. E, aslında çok keyifli bir rengi olacak bunun da. Hadi hayırlısı bakalım. Dediğim gibi alan e, kardeşimizin, abimizin e, elinde belli oluyor olacak. Ha, yani e, çok öyle baştan sağma iş yapmıyorum, Allah var. Çünkü yapım o değil. E, yani işi daha basite, daha e, ucuza getirme e, eğilimlerim var. Sizlere daha uygun fiyatlı ürünler sunabilmek adına. E, ama onları da e, daha önceki videolarımda anlattım. Yani atıyorum gümüş sargı yapmıyorum, vakit alıyor. Dolayısıyla sadece sikkeyi yapıyorum gümüş sargısız. Altta ikinci e, gizli imzam dediğim gümüş çakımım var. İmamelerin altında, onu yapmıyorum. Çivisinde gümüş çakımım var tepesinde, onu yapmıyorum. Ondan sonra fren gördüğünüz gibi normal sıfır fren yapıyorum ya da önü düğümlü fren yapıyorum. Normalinde imameye oturan, geçen e, ve pala fren sistemini de içinde barındıran e, çalışmalar yapıyordum. E, bilmeyenler daha önceki e, YouTube'da videolarıma bakabilir. E, örnekleri var. Hatta tanıtım videosu da var o frenin. E, Pala Hayrettin Usta'dan e, öğrendiğimiz ve kendi şeyimize uyguladığımız. E, dolayısıyla onları yapmıyorum. Bunlar mesela maliyet arttıran şeyler. E, ama işte hamurundan atıyorum e, çok uygun fiyatlı hamurlara yönelmemeye çalışıyordum o dönemlerde. E, çünkü e, işte şimdi biraz daha pahalı e, malzemelerde bu hamurun göstermiş olduğu reaksiyonları göstermiyor hamur. Yani Tepkisi çok farklı oluyor. E, cilayı daha güzel tutuyor, zımparayı daha güzel tutuyor. E, bıçak vurduğunuzda ya da ilgili aparatlarla işlem yaptığınızda çok fazla iz bırakmıyor. Orada farklı bir deze, de, deformasyona sebebiyet vermiyor gibi. Ee, ama işte o tarz bir şeyde yaptığımda hani işçiliği yine beş yüz lira koyduğumu varsayalım. Ee, ürün beş bin liralara çıkıyor. Yani beş yüz lira işçilik koymama rağmen beş bin liralara çıkıyor. Çünkü ürünün kendisi bu sefer pahalı olmuş oluyor. Daha objeleri anlatmıyorum bile. Yani e, obje ürünleri, bu e, geniz yakan fenol dediğim, e, geniz yakan katalin dediğim ürünleri, onlardan bahsetmiyorum bile. E, bugün hatta e, çok güzel bir malzeme denk geldi Özsoy'dan. E, onun alımını gerçekleştirdim. Yarın inşallah elimde V I P grup içerisinde ona bir tesbih yapılacak. Daha ölçü ölçü de sormadım, Allah var. Malzemeyi direkt beğendim. Bir geldiğinde bir bakalım, iki tesbih çıkarsa iki tane tesbih yapıp, bir tanesi kesin koleksiyonuma da, iki tane çıkarsa bir tanesi satışta, sadece tek çıkarsa direkt kendi koleksiyonuma. Çünkü biliyorsunuz ben objeciyim. Elinizde tuttuğunuz tespihin kendi geçmişi olması lazım. Kendi hikayesinin olması lazım. O hikayenin üzerine sizinle birlikte hikayesini geliştirecek yeni hikayelerin yazılıyor olması lazım diye düşünüyorum. Bu arada burada sizinle sohbet ederken çektikçe çekim acayip keyifli <laughs> hale gelmeye başladı dostlar. Hamuru çok güzel bir kıvama gelecek. Ee, yani bakalit seven dostlar varsa, böyle kahverengi e, seven varsa, e, bal rengi tavsiye ederim. E, büyük olasılıkla çok farklı bir renk değişimine giriyor olacak şu arkadaş. E, ben de dört gözle merak ediyorum. E, o yüzden şu an size video çekerken sadece çekiyorum. Ondan sonra kutuya koyup e, çekmeyi durduruyorum. Alan kişi çekiyor e, ve renk değişimini sağlıyor olsun diye. E, bu akşamlık bu kadar dostlar. E, yarın gene tamamladığım başka bir tesbihte e, iki lafın belini kırmak adına e, buluşuyor olacağız inşallah. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum şimdiden.